Ankara Kulübü Derneği kuruluşu Kızılcagün T V'den herkese selamlar. Ben Mert Dokuzoğlu. Bugün Ankara'nın Çınarlarıyla Sözlü Tarih programında konuğumuz İrfan Köksalan. İrfan Köksalan on dokuz ve yirminci dönem Ankara Milletvekilimiz. Hoş geldiniz İrfan Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Yeni stüdyolarımızda sizi ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Ben de çok memnun oldum.
E, dilerseniz ilk sorumuzda başlayalım. E, siz Ankara'yla özdeşleşmiş Ankara'mızın çınarlarınızda, e, çınarlarımızdansınız. E, sizin gözünüzden Ankara'yı bir dinleyelim isteriz. Çocukluğunuzdan bugüne kadar Ankara nasıl bir değişim gösterdi?
Ankara'daki değişim bence iyiye gitmedi. Çok büyüdü, büyüdü ama güzelliğini kaybetti. Benim çocukluğumda, hatta belki benden biraz daha evvel Ankara yaşanabilir, insanların huzur içinde yaşadığı, insanların sosyal aktivitelerin daha çok olduğu bir zamandı. Ben bir şeyle çok iftihar ediyorum. Şöyle, bin dokuz yüz otuz beş doğumluyum. Yani Atatürk'ün Cumhurbaşkanı olduğu bir dönemde doğduğum için de bununla iftihar ediyorum ben. O nedenle o yıllarda Ankara yaşanabilir bir şehirdi. Allah gani gani rahmet eylesin. Büyük Atatürk'ün Ankara'sıydı o zaman. Ee, Yansen isimli dünyaca meşhur çok e, mühim bir e, şehir mi, e, mimarına Ankara'nın mimarisini yaptırmıştı. En önemlisi de mesela ana arter olan Atatürk Bulvarı'ydı. Atatürk Bulvarı sosyal bir caddeydi. Yani tabir caizse o dünyaca meşhur e, Paris'in Şanzelize'sine denk bir caddeydi. Etrafında Çankaya'dan ta belki dış kapıya kadar giden çınar ağaçları, akasya ağaçları vardı. O bahar aylarında beyazlı, pembeli, kırmızılı çiçekler açardı ve en önemlisi de geniş trotuarlarıydı. O geniş trotuarlarda e, baylı bayanlı Ankaralılar yürürdü. Akşam üzeri, öğlen vakti yürürdü. O ağaçların bir gölgesi vardı ve yürüyen insanlar da erkekler mesela fötr şapkalıydı. Kravatlıydı, ütülü pantolonları vardı, boyalı ayakkabılarla gezerdi. Hanımlar da o gün batılı şapkalarla gezen döpiyesli hanımlardı. Çok güzel bir Ankara'mız vardı ve kültürel ağırlıklıydı. En önemlisi de Opera Meydanı'ndaki opera binası.
Kızılay'da, hatta Ulus'ta sinemalar vardı. Sinemalar o devrin çok önemli e, kültürel yerleriydi. Pazartesi günleri ilk e, başlangıç günüydü filmlerin. E, sosyal aktivitenin ağırlık merkeziydi. Küçük tiyatro vardı, büyük tiyatro vardı. Öyle güzel bir Ankara'ydı. Ben e, o Ankara'yı özlüyorum. Şimdi nüfusumuz çoğaldı. Tabii çoğalacak, buna hiç itiraz etmek mümkün değil ama büyürken de sağlıklı büyümeliydi. Bu büyüme, popülasyonun artması Ankara'yı maalesef sağlıksız yaptı. Keyifsiz yaptı. Güzelliğini kaybetti Ankara bence. Ve bir de mesela Kavaklıdere'de Tunus Caddesi'nin olduğu yerde Ankara çayı akardı. O sonradan kapatıldı, asfalt oldu. Bir sel felaketi nedeniyle Bent Deresi vardı. Büyük bir dere akardı orada. Tabii başka türlü çözümü yok muydu bilemiyorum ama şu anda düşündüğüm zaman keşke onlar kapatılmasa, keşke o dereler, o çaylar ıslah edilse ve bu şehrin ortasında o çay, o dere akabilse, üstünde köprüler olsa, etrafındaki yerleşim o dere ve akarsuya uygun şekilde ıslah edilmiş olsaydı diye doğrusu zaman zaman düşünüyorum. Benim e, eski Ankara ile yeni Ankara'dan gördüğüm farklılıklar bunlar. Huzur şehriydi Ankara. Ankara'nın biliyorsunuz çok önemli de bir şarkısı vardır. E, milli şarkıdır. Ankara, Ankara, güzel Ankara, seni görmek ister her bahtı kara diye.
Her bahtı kara.
Hakikaten Anadolu'nun her yerinden Ankara'ya gelir. Ankara'da Anadolu'muzun insanımız, Türk'ümüz her derdine çare bulurdu. Sağlık yönünden olsun, milli eğitimde olsun, her yönüyle. Yani çok rahat yaşanılan bir şehirdi. Şimdi şu Atatürk Bulvarı'na bir bakın Allah aşkına. Adım atacak trotuarda yer yok. Ana arter bir ekspres yol, sürat yolu. Dünyanın neresinde? Bırakın batıyı, doğusunda bile ana arterlerde otomobiller sürat yapmak.
Evet.
Onu yapan kişi, efendim Çankaya'dan Kızılay'a beş dakikada ineceksin. Kardeşim on dakikada ineyim. Ama Ankara'nın yaşanılabilir olmaktan çıkarma. Geliştirdiler. Nereye geliştirdiler? Eskişehir yolunu geliştirdiler. Üstüne gelen binalar. Gökyüzü adeta kaybetti.
Gökdelenler.
Altyapısı yok. Nasıl yaşanacak orada ben bilemiyorum. Yani sağlıklı bir büyüme değil ve bütün bunların ötesinde şimdi şu masaya oturduğum zaman şu Kızılca Gül'ü gördüm.
Bu benim iftiharım. Orada Mansur Bey'den evvel bir belediye başkanı vardı Ankara'da. yirmi beş sene belediye başkanlığı yaptı. Kol saati heykeli yaptı. Ona hiç kimse sormadı. Kardeşim bu kol saati ne demek oluyor? Bunun manası ne? Orada Türkiye Büyük Millet Meclisi var. Orada Genelkurmay Başkanlığı var. Orada kuvvet kumandanlıkları. Bir kişi çıkıp sormadı. Hala cevaplanmış değil. Allah razı olsun Mansur onu sessiz sedasız yok etti ve Atatürk'ün Kızılca Gölü'nü temsil eden çok güzel bir heykel oraya dikti. Ben bununla da iftihar ediyorum. Ankaralı olarak. Evet, benim başlangıcım bu kadar.
Ve e, çok güzel başladınız. E, bu heykelin projesi de ve fikri de Ankara Kulübü Derneği'nden çıktı.
Harika, harika. Hakikaten emeği geçen, düşünen herkese teşekkür ediyorum. Çünkü orada o kol saati heykelini gördükçe içim yanıyordu, içim yanıyordu. Böyle bir terbiyesizlik olmaz. Ama bunu soran olmadı yıllarca. Onun için emeği geçen herkese hakikaten teşekkür ediyorum. Bu yirmi yedi Aralık kutlamaları da buradan başlamalı. Efelerimiz iki sene evvel yaptığımız gibi Kızılay Meydanı'na kadar e, Kılıç Kalkan ekibi oyunlarıyla inmeli, kutlamalıyız.
Ki inşallah pandemide biraz azalır. O eskisi gibi yirmi yedi Aralık kutlamalarını yaparız diyelim.
İnşallah, inşallah.
Peki Ankara Kulübü Derneği ile yollarınız nasıl kesişti İrfan Bey?
Nasıl?
Ankara Kulübü Derneği ile yollarınız nasıl kesişti? Nasıl? E...
Ankara Kulübü Derneği'ne çok e, gününü hatırlamıyorum ama bin dokuz yüz elli altı yılında ben e, abim vardı, avukattı, Allah rahmet eylesin, avukat Kemal Köksalan kulübün üyesiydi. Tabii çok yakınım, akrabalarım vardı Ankaralı. Onu da rahmetle anayım. Kirami Alemdar vardı. O da kulüpte çok faaldi. Vehbi Koç Bey'in de çok yakını, kara akrabalıkları vardı. Onlar teklif ettiler. Ben de o tarihte Yapı Kredi Bankası'nda Anafartalar Şubesi'nde cari hesaplar şefiydim. Hakikaten o gün giriş günümü hatırlıyorum. Ulus'ta Anafartalar Caddesi'nde hala o tarihi bina duruyor. Çocuk Esirgeme Kurumu vardır. Onun salonlarındaki bir genel kurulda kaydımı yaptırdım. Yine hatırladığım kadarıyla Işıklar Caddesi'nin girişinde tarihi üç katlı bir bina vardı. Ankara Kulübü'nün de orada bir odası vardı. Hatta o kulübü şeyin binanın üst katında hala hatırlıyorum Gençler Birliği Spor Kulübü'nün de levhası vardı.
Evet.
Orada bu derneğin odası olduğunu biliyorum. Allah rahmet eylesin Vehbi Koç Bey o zaman bu dernekle çok ilgiliydi. Ee, Ankara ile ilgiliydi. Ben bin dokuz yüz elli altı senesinde yanlış hatırlamıyorsam girdim.
Çok iyi yaşatıldı ve bugünler çok iyi geldi. Bugünlere getiren başta Metin Bey olmak üzere yönetimdeki arkadaşları da hakikaten kutluyorum. Çok güzel oldu. İftihar ediyorum şahsen.
Aradan geçmiş tam altmış beş sene.
altmış beş sene mi geçmiş? Vallahi ben de altmış beş yaşındayım.
Evet, çok kadim üyemizsiniz.
<laughs>
Maşallah diyelim. Ee, Ankara ile ilgili başka ne söylemek istersiniz? Atpazarı doğumlu olduğunuzu biliyorum. Atpazarı diye tabir edilen bölgede doğdunuz sanırım.
E ben e, bin dokuz yüz otuz beş doğumluyum. Ben e, Hisar, Atpazarı'nda, o dış Hisar'da kale kapısının arkasındaki Kale Kapısı sokak numara sekizde doğdum. Doğmuşum daha doğrusu. Ben oralıyım. Oranın Ankara'nın sevdalısıyım. Ankaralı'nın sevdalısıyım. Milletvekilliği yaptığım zaman da on sene hep Ankara'ya ve Ankaralılara nasıl hizmet ederim diye gönülden çalıştığıma inanıyorum. Ben her hafta sonu Ankara'nın özellikle bana bağlı olan ilçelerinde, işte Ayaş, Beypazarı, Güdül, Nallıhan, Kızılcahamam, Kalecik, her ilçesine git, giderdim. Köyleri dolaşır, isteklerini, eksikliklerini alır, gelir ve mutlaka ve mutlaka o zaman güçlü bir parlamento. O zaman bizim dönemimizde güçlü milletvekilliği vardı. Yine iddia ediyorum, ben de çok güçlü bir milletvekiliydim. Nasıl güçlü bir milletvekiliydim? Ben Allah rahmet eylesin Sayın Demirel'in çok yakınıydım. Sayın Demirel benim bin dokuz yüz altmış ihtilalinde tesadüfen yollarımız birleşti. Ankara'da Piyade Yedek Subay Okulu'nda elli ikinci dönem yedek subaylığını beraber yaptık. O benden on üç yaş büyüktü. Ben on üç yaş küçüktüm ama işte o da gönderilmemiş askere, D S Genel Müdürüydü. Ben de doğrusu üç beş sene geciktirdim. Yapı Kredi Bankası'nda diyorum ya, e, terfi ediyordum, şef oluyordum, ikinci müdür oluyordum. E, gitmemiştim ama ihtilal olunca kulağımızdan yakalandık. Ve işte kader ağlarını örüyor derler. Orada Demirel'le bir yakınlığımız oldu. Sonra hasbelkader, tabii bin dokuz yüz altmış beşli yıllarda biliyorsun Demirel, Ragıp Gümüşpala'nın vefatı sonrası Adalet Partisi Genel Başkanı oldu. Ben, o da Genel Başkan olmazdan evvel resmi taahhüt olan inşaat müteahhitliği yapıyordu. Ben de bankacılığı bıraktım. Ankara'da inşaat müteahhitliği yapıyordum. Uzun yıllar ticareti tercih ettim. Ama hiç Demirel'le yakınlığım, arkadaşlığımı koparmadım. Sonra giderek giderek bin dokuz yüz seksen yılına kadar Adalet Partisi'nin gerek Çankaya İlçe Teşkilatı'nda gerekse il başkanlığında, ihtilal olduğunda il başkanlığı genel sekreteriydim. İşte bin dokuz yüz seksen ihtilali oldu biliyorsunuz. Ee, seksenden sonra Doğru Yol Partisi'ni kurduk. Demirel'in bir altı sene süren yasaklı dönemi var. Yine benim bir talebim olmadı ama bin dokuz yüz doksan bir yılında kendisi Tuzla'daki yazlık evinde böyle beraberken bir takım yine e, yapmak mı istediği e, görevler verdi ve arkasında da dosyanı hazırla artık seni de parlamentoya alalım gibi bir teklifiyle bin dokuz yüz doksan bir yılında Doğru Yol'dan on dokuzuncu dönem milletvekilliğim oldu. Sonra yirminci dönem milletvekilliğim Anavatan Partisi'nden. Şimdi diyeceksiniz ki ya Doğru Yol ne, Anavatan ne? Maalesef e, Demirel'in Cumhurbaşkanı olmasıyla Doğru Yol Partisi'nin başına son derece yakışıksız Tansu Çiller adında bir bayan geldi. Benimle onunla hiç yıldızım barışmadı. Anlaşamadık. Tabii bir iki e, gen soru sonrası meclise düşürmüştük. Hanımefendi Cindoruk'la beraber bizi on iki kişi Doğru Yol Partisi'nde ihraç etti. Ama e, Mesut Yılmaz Bey'le de merhabamız, yakınımız, ahbaplığımız, e, sosyal bir ilişkimiz vardı. Onun daveti üzerine yirminci dönem yine aynı bölgeden Anavatan Partisi'nden milletvekili oldum. Ama şununla iftihar ediyorum ki mesela on dokuzuncu dönem seçilirken o bölgede Doğru Yol Partisi birinci oldu.
Evet.
Ben yirminci dönemde Anavatan Partisi'nden aday olduğum zaman bu defa Anavatan Partisi o bölgede birinci oldu. Bununla da iftihar ediyorum. Çünkü bu yeni mahalle bölgesinde inanıyorum efsane gibi rüzgar estirdim. Her köyüne, her köşesine, her taşına, her insanla iş buldum, görev yaptım ama bunu gönülden yaptım. Sadece vazife olarak değil.
Zaten bir milletvekilinin yapması gereken asli görevi bu.
Yapması icap eden bence de o. Bence de. Yoksa kalkma bu işi yapma, git, yapılacak iş mi yok? Ha bir şeyde e, anımı daha hatırlatayım şöyle.
Tabii.
E, on dokuzuncu dönemde mazbatamı aldığımda akşam saat sekiz gibi Demirel'le beraberdik. Evine gitmiştim Gülis Sokağa. Mazbatamı aldıktan sonra hadi bakalım seni de gayya kuyusuna attık dedi. Yani çık çıkabilirsen. Siyaset öyle bir şey ama iyi ki girdim, iyi ki yaptım. O da benim için bir hatıra.
Başka soracağınız bir şey var mı?
Çok keyifli bir Ankara sohbeti oldu. Ee, anılarınızı da dinlemiş olduk. Ee, katıldığınız için teşekkür ederiz İrfan Bey.
Ben bir şey daha söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Vakit geçti mi? Şimdi yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuz.
Evet.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında bu benim doğduğum dediğim Hisar'da kale kapısı var ya, orada bir de saat kulesi vardır. Selçuklulardan kalmadır. yetmiş dokuz senesinde böyle gazetede bir haber gördüm. Haberde o zaman da Allah rahmet etsin Fahri Korutürk isminde bir cumhurbaşkanı var. Cumhurbaşkanı beyanat veriyor ama sızlanıyor. Yabancı misyon gelmiş, oralarda dolaşıyorlarmış. Saat kulesinin sıvaları dökülmüş. Saat kulesinin kadranı paslanmış. Saat kulesi çalışmıyor. Ben o saat kulesinin sesiyle orada doğdum, büyüdüm. Haberi okuyunca çok üzüldüm. Hakikaten gittim baktım, saat kulesi metruk. Çalışmıyor, dökülüyor falan.
Atıl durumda.
Ee, Fahri Korutürk beyanatında diyor ki Kültür Bakanlığı'na müracaat ettim. Burası bizim tapulu malımız değil. Devlet olarak harcama yapamayız. Peki kimin tapulu malı? Ankara Belediyesi'nin. Ankara Belediyesi kim? O tarihte Ali Dinçer isimli, Allah rahmet eylesin, bir arkadaş. Ali Dinçer. Ona Cumhurbaşkanı haber gönderiyor. O da diyor ki ben memurun maaşını veremiyorum. Buraya harcama yapamam. Derken Fahri Türk'ü, Korutürk bana göre kabul edilir bir şey değil. Çaresiz kalıyor ve hiçbir şey yapamadığını söylüyor. Ben de bir Ankaralı olarak inşaatçıyım dedim ya, oraya kendi imkanlarımla, o günkü teknolojik imkanlarla <coughs> iskele kurarak, sıvacı götürerek, bekçi götürerek orayı yaptım.
Şöyle ekrana tutalım isterseniz.
Çocukluğumda da, çocukluğumda da o saati kuran saatçiyi çok iyi hatırlıyorum. Said Efendi diye bir saatçi.
Şöyle gösterelim.
Aradım, Allah rahmet eylesin, vefat etmiş tabii.
Bunlar zaten biz yayındayken ekranda olacaklar.
Said Efendi'yi aradım, vefat etmiş. Fakat çocuklarını buldum.
Evet.
Çocukları dedi ki bizde anahtar var oranın. Anahtar, saati kuran büyük bir anahtar. Sonra o çocukların yardımıyla biz büyük bir pandül çukurda aşağıya urgan merdiven attırarak o pandülü yukarı çıkardık. Ama bu pandül dediğimin çapı bir metre aşağı yukarı, doksan santim falan. Saatçiyi bulduk. O saatçi Saat, e, Said Efendi'nin oğlu da az çok anlıyordu. Yağladık, temizledik, yaptık. Dış sıvayı yaptık. Yine beyaz bir renge yaptık. Şimdi pembe yapmışlar. Bence yanlış olmuş. Ve orayı çalıştırdık.
Çünkü ben onun gong sesiyle büyüdüm orada. Gong, gong, gong vururdu. Koskoca bir saat yaptırdık, çalıştırdık. Ve tabii böyle bir şey yapınca insan e, marifet, iltifat gerektirir değil mi? Bir iltifat bekliyorsun. O zamanki bu Allah rahmet eylesin Ali Dinçer'e gittim. Falan gün açılış yapacağım dedim. Gelir misin beraber açalım. Çünkü tapu belediyenin üzerinde.
Evet.
Ali Dinçer geldi. O zaman maalesef ve maalesef tabii o o on iki Eylül ihtilalini de getirdi. Sağ sol. Ali Dinçer geldi ama fotoğraflarda da görürsünüz bana arkasını dönüyor. Çünkü ben adım sağcı. Ben burjuvayım. O solcu.
Ondan dolayı.
Böyle bir şey var mı? Ya bir teşekkür et. Hayır yapmadı. Ama ben oraya ses düzeni getirdim. Ben oraya Ankara tavaları yaptırdım. Ankara tavasını bilirsin.
Tabii ki.
Etiyle, e, e, pirinciyle ve o zaman Ankara Kulübü'nün başkanı kimdi bilmiyorum.
Ünlü yemeğimiz.
Efeleri getirdim. Sazı getirdim. Misket oynattım. Öyle bir açılış yaptık. Burada açılışı fotoğraflar da var. Ama ilk sözü tabii davet ettim ben Ali Dinçer'i. Ali Dinçer bizim için burjuva dedi. Çok ağrıma gitmişti. Şimdi burada hatırlıyorum. Ama önemsemedik. Önemli olan onu yapmaktı. Biz açılışı yaptık. Çalışır hale getirdik. Ama kaderin cilvesine bak ki sene bin dokuz yüz doksan beş Ali Dinçer C H P'den milletvekili oldu. Meclise düştü. Bir gün yanına gittim. Ali dedim şu fotoğraflara bir bak. Nasıl bakıyorsun bana? Bak burada yan yanayız. Ya anlamadı falan. Evvela anlattım falan. Abi özür dilerim çarçur. Benden de özür dilettim ona. Yani o e, saati çalışır hale getirdik.
Türkiye zor dönemlerden geçmiş.
Ama ne kötü ki mesela o tarihte orada su deposu vardır. Su deposunun müdürüne anahtarı vereyim de şunu iki günde bir çıkın şurada kuru verin. Almadı. Orada Halit Ağa diye bir bakkalımız vardı. Onun oğlu Aydın'a verdik. Aydın abi ben yaparım dedi. Her gün çıkarım falan. Sonra ne olduysa o çocuk da kayboldu. Anahtar kaybolmuş. Ama o hanın e, e, restorasyonunu yaparken şeyin Rahmi Koç'un ekibi tekrar yapmış ama ama ne olmuş biliyor musun? O saatin arkasındaki ev restorana kiraya verilmiş. O restorancı bira şişelerini, kasalarını kapıyı kırarak orayı depo haline getirmiş ve maalesef o gong sesini çıkaran, pandülü çalıştıran e, dişlilerden birisi kayıp.
Zarar görmüş. Evet.
O dişli bulunamadığı için ses duyulan çıkamıyor. Öyle bir de e, hatıramı anlatmak istedim.
Teşekkürler. Ankara'ya e, katkılarınız için biz de teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Sizi artık ferfenelerimiz başladı.
He?
E, ferfenelerimiz başladı.
Evet.
Onlarda da sizi görmek isteriz.
İnşallah.
Evet, bugün e, on dokuzuncu ve yirminci dönem Ankara Milletvekilimiz e, değerli İrfan Köksalan'la beraberdik. Ankara'nın Çınarlarıyla Sözlü Tarih programında haftaya yeni bir konu ve konukla karşınızda olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.